Geliyor Türklüğün aleviyle coşanlar. Geliyor vatanın bağrında yaşayanlar. Kalmamış içimde ölüm korkusu. Kaparken gözü bilmeyen anlar. Yazdırdım tarihe.
Görev, diploma töreni ve okul komutanı devir teslim töreninde görüş emrinize hazırdır komutanım.
Arkadaşlar merhaba. Diplomalarınız kutlu olsun. Sizler sağ olun.
Komutanım, müsaadenizle konuşmamın bu bölümünde de kurulduğu ilk günde olduğu gibi bugün de iyi insan, örnek vatandaş, mükemmel asker hedefiyle İç Hizmet Kanunu'nda belirtilen nitelikleri ve değerleri kazanmış, vatan, vazife, şeref ve dürüstlük kavramlarını kendisine ilke edinmiş, Atatürkçü düşünce sistemini özümsemiş ve bunu bir yaşam tarzı olarak benimseyerek kendine rehber edinmiş askeri öğrenciler yetiştirmektedir.
3053 Erol Kamil Çelik. Şanlıurfa Maltepe Askeri Lisesi'nden mezun olmanın heyecan ve gururunu yaşadığımız bu mutlu günümüzde bizleri onurlandırdığınız için tüm 50. dönem mezunları adına şükranlarımızı sunarım. Sağ, dön, kalk, ileri, bak.
Dönem birincisi
Erol Kamil Çelik. Sol, sol, İleri, bak, sağ, dön, yerlerinize, marş, marş.
İlk 3 dereceye giren öğrenci.
Bak. Sol. Sağ. Bak. İri. Bak.
Görevli Erkistan Türk Tabur Güreş Kuvveti Komutanlığı 2010-2015 yılları arasında
Sağa, sola. Emir komutayı devrediyorum. Emir komutayı devralıyorum. İleri bak.
Türkiye Cumhuriyeti'nin simgesi şanlı al bayrağımızın ayakta selamlanmasını arz ederim.
Örtüsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdu.
Geçiyor süngüsüyle tarihi yazan erler. Kaldırımlar ses veriyor derinden.
Çiğnetmeyiz biz. Uğrunda bu kadar kahraman verdik.
Salındı bizim bu toprak. Eseri.